Muhterem efendim, Kur'an-ı Kerim'de nazara verilen sıla mefhumunu Ra'd suresinin yirmi ve yirmi birinci ayetlerinden hareketle değerlendirir misiniz? Sıla kavramının şumulüne hangi hususlar dahildir? Günümüzün şartları açısından sıla-i rahimin şekli ve vesileleri adına bir ölçü lütfeder misiniz?
اَلَّذ۪ينَ يُوفُونَ بِعَهْدِ اللّٰهِ. Allah'a verdikleri sözde dururlar. Söz la ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözü bu. Bir de ruhlar aleminde Cenab-ı Hakk'a verilen söz mevzu, bazıları ona hamlediyorlar. O vicdanla duyulabilecek bir şeydir. İhtisaslarla, iç ihsaslarla duyulabilecek bir şeydir. Buna da delalet edebilir bu. اَلَّذ۪ينَ يُوفُونَ بِعَهْدِ اللّٰهِ, Allah'a verilen söz. Kalu bela denmiş orada. O aynı zamanda la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'ın peygamberleri vasıtasıyla Allah'ın binlerce selat selamı Efendimizin onların üzerine olsun. Allah'a verdikleri söz de olabilir. Bu pozitif yanı meselenin. Ahde vefada bulunurlar. Mealini söylüyorum. Bir de negatif yanı var. Ve la yankudûnel mîthâk. Bir şeyde böyle sağlam söz verdikten sonra, işi pekiştirdikten sonra, tevsik ettikten sonra onu bozmazlar diyor yani. Bu da onun negatif yanı oluyor. Bir tarafta ahde vefada bulunurlar diyor. Diğer tarafta da verilen sözü pekiştirmişlerse, tamam demişlerse artık o tamamı natamam haline getirmezler. Üçüncü şey burada bir o pozitif şey, bir negatif şey, bir de yine pozitif şey. وَالَّذ۪ينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِأَنْ يُوصَلْ diyor. Bir de onlar Cenab-ı Hakk'ın vaslını emrettiği şeyi vaslederler. Sılasını emrettiği şeyi onlar da o sılayı yaparlar. Bu da üçüncü vasfı oluyor. Ve yahşevne rabbehum diyor. Bir de Rablerine karşı haşyet içindedirler hep. Hep iki büklüm yaşarlar. Ve yahafune su'el hesap. Hesabın karşılarına çok kötü şekilde çıkması karşısından da korkarlar. Tir tir titrerler. İlk defa esas Allah'a karşı sıla ruhuyla hareket etme. Onunla o vuslatı muhafaza buyurma. Onunla o sılayı muhafaza buyurma. İman sözünde sabit kadem olma. İslamiyet adına verilen sözlerde sabit kadem olma. Ben bir menkıbeyle bunu biraz şey yapayım mı? Bir delikanlı edası endamı yerinde sürekli pencereden bakınca karşı tarafta muhalif cinsten bir tanesini görüyor. Edaya, endama, kaddibalaya, ar ara, elife vuruluyor.
Sonra araştırıyor, kimdir bu, nedir, neyin nesidir? Diyorlar ki falan yerde çok büyük bir zat var işte. O zatın kerimeyi mükerremeleri, muazzezeleri, mübarekeleri. E nasıl yapacağız? Vallahi bu işin yolu ona mürid olmadan geçer. Köprü o, diyor. Evet, öyle vurulmuş ki Mecnun gibi. Gidiyor mürid oluyor o Hazrete. İhtimal Hazret de okuyor onun hissiyatını. Aylar, yıllar geçiyor. Seyr-i sülûki ruhani, bir seyr-i sülûki ruhani, bir seyr-i sülûki ruhani. Allah gözünü açıyor. O Hazreti kendi konumuyla tanıyor. O gönlünü kaptırdığı o sultanın adı da Visal'miş. Sıla da o kökten geliyor, Visal. Allah ufkunu açıyor. Öyle ciddi bir iştiyak ilahi içinde doğuyor ki artık oturup kalkıyor. Allahümme el iştiyak ila likaik, Allahümme el iştiyak ila rıdvanik, Allahümme el iştiyak ila rüyetik deyip duruyor. Allah'ım rüyetin, Allah'ım rıdvanın, Allah'ım maiyetin, Allah'ım Habibin maiyeti diyor. Başka bir şey demiyor. Bunu hep bir düzeban ediyor. İşte tam o zaman oldu diye şeyh de diyor ki işte tam oldu bu. Şimdi diyor kızımı sana veriyorum. Getiriyor onun yanına. Bu nikah kıyalım diyor. Diyor ki ya visal küntü vasileten lil ittisal ve la tekuni vasileten lil infisal. Ey visal, sen biriyle sılaya vesile oldun. Şimdi gel beni koparmaya vesile olma diyor. Sıla, Allah'la sıla. O ölçüde erkan-ı imaniyede Allah'la ittisal. Bir münasebet tesis etme, kopmayan bir münasebet tesis etme. Sonra dini mübin İslam'ın emirleriyle bir münasebet tesis etme. İnsanlığın iftihar tablosuyla bir münasebet tesis etme. Bir hak dostunun bir mülahazasını biliyorum. Diyor ki ben bir an Allah Resulü'nün huzurundan kendimi azada gör, azade gördüğüm zaman kalbimin duracağını hissediyorum diyor. Ölecek gibi oluyorum. Öyle bir visalin peşinde olma. Öyle bir visalin peşinde olma. Sizi böyle bir visale ulaştıracak, böyle bir sılaya ulaştıracak bu türlü maddi sılalar Hazreti Pir'in de dediği gibi hakiki aşka giden yol mecazı aşktan geçiyor. Onun ona değmediğini görünce bu defa gönlünü değer şeye bağlıyor. O zatın olduğu gibi. Biz belki hani sıla derken Davut sıla, vatan sılası filan deriz. Anne babayı ziyaret etme ona sıla deriz hakikaten. Bunlar da sıladır.
İslam'ın erkanından, esasatından, temel disiplinlerinden füruatına kadar her şeye karşı duyulan saygı bir sıla hissiyle yapılmaktadır. Onun için Allah Celle Celaluhu çok umumi manada وَالَّذ۪ينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ. Allah neyi emretmişse, La ilahe illallah Allah emretmiş. Peygamber sevgisini onu dinlemeye Allah emretmiş. Ahlakı aliye İslamiye'yi Allah emretmiş. Tevhidden yolda Müslümanlara eziyet verecek bir taşı, bir ezayı kaldırıp atma Allah bunu emretmiş. Ta oradan buraya kadar Allah neyi emretmiş de onlarla sımsıkı bir münasebet içinde bulunma. Bir sıla ruhu içinde bulunma. Her zaman o dine bağlılığını adeta bir daus sıla sevdasıyla duyma, düşünme, hissetme, vicdanında duyma. Bunun hepsine daus sıla diyebilirsiniz. Yani sıla derdi demektir. Sıla derdi. Allah'a karşı sıla derdi, peygambere karşı sıla derdi, rızaya karşı sıla derdi, rıdvana karşı sıla derdi, rüyete karşı sıla derdi, Allah'ın sevdiği şeylerle onları temsil etmeye karşı sıla derdi, sıla derdi. Bunların hepsine dağ sıla denir. Günümüzde insanlar birbirlerinden koptular yani. Aynı şecerenin dalı, yaprağı, budağı, sel çekmiş dalları, onlar bile birbirlerinden kopuk yaşıyorlar maalesef. Evlatlar babalarından kopuk yaşıyorlar. Dede, nine hiç tanınmıyor, tanınmaz hale geliyor. Aslında bütün bunlara karşı vazife ve sorumluluklarımız var. Yani hatta konu komşuya karşı bile sorumluluğumuz var. Kur'an-ı Kerim hepsine ihsan şeyi tavsiye ediyor. Ve abdullah ve la tüşriku bihi şey'en ve bil valideyni ihsanen, ihsan diyor. Ve bizil kurba vel yetama vel mesakini vel carizil kurba vel caril cunubi ve sahibi bil cembi ve ibnis sebil ve ma meleket eymanukum innallaha la yuhibbu men kana muhtalen fahura buyuruyor. Başka bir yerde ve qada rabbuke la ta'budu illa iyyah ve bil valideyni ihsana diyor, yine sıralıyor. Bunun gibi bu çerçeve içine giren herkese karşı bizde de bir sıla hissi olması lazım. Sıla-i rahimden onları mahrum etmemeliyiz. Fakat günümüzde çok kopardığından dolayı zannediyorum bu mevzuda herhalde çok tahşidata, rehabiliteye ihtiyaç var yani. Toplum bu mevzuda çok ciddi bir şey yaşıyor, gurbet yaşıyor. Kendi değerlerinden kopmuşluk yaşıyor, gurbet yaşıyor. Tabii en önemli, en başta hak anne ve baba hakkı. Allah Celle Celaluhu kendi hukukundan sonra hemen onların hakkını nazara veriyor. Mutlaka onlar ziyaret edilmeli diyor.
Bazı kimseler belki bunu yitirmemişlerdir. Allah bizi affetsin. Belki o mevzuda gerekli olan vazifemizi yapamamışızdır. Hukukun yerine, hukuka riayetin yerine hukukta bulunmuşuzdur. Tam onun zıttı demektir. Ukukul valideyn diyor. Anne ve babaya karşı serkeşlik yapma, haksızlık yapma, onların hukukuna tecavüz etme gibi manalara gelen bir şey ukukul valideyn. Hiç farkına varmadan yapmış olabiliriz. Bir de meslek itibariyle istidradi bir şey arz edeyim. Hizmet itibariyle arkadaşlarımız, ben nasıl olsa hizmet ediyorum yani. Bu hizmetin hukuku vardır. Burada çünkü önemli olan şeyler, ilahi kelimetullah gibi, ilahi hak gibi bir şeyler var. Ruhumuzun abidesini ikame gibi şeyler var. Bunlar varken yani anne baba hukuku gibi küçük şeyler, bunlar olmasa da olur. Ben şöyle ziyaret etmesem de olur filan gibi şeytani mülahazalar, hafizan Allah, o mevzuda hukuku hukuka çevirebilir. Burada çok dikkat etmek lazım. Sen ne yaparsan yap, Allah Celle Celaluhu kendi haklarını ifade ettikten sonra annenin babanın hakkını, derecesine göre dedenin, nenenin hakkını, amcanın, dayının hakkını, halanın, teyzenin hakkını sıralamışsa şayet orada, onları ziyaret etmek senin için bir mükellefiyettir. Ziyaret edecek, ellerini öpecek kimselerse ellerini öpecek, dualarını alacak kimselerse dualarını alacaksın Allah'ın izni inayetiyle. İkincisi, günümüzde bunların değişik yapılma yolları vardır belki. Ben arkadaşlarımızın bazıları çok uzak yerlerde bulunuyorlar. Gelip Amerika'da bulunuyor. Bir hizmet için bulunuyor. Bir vazife yapmak için bulunuyor. Ta gidiyor Güney Afrika'da bulunuyor. Grönland'da bulunuyor. Efendim, Korsika'da bulunuyor. Bulunuyor. Dünyanın değişik yerlerinde bulunuyor. Şimdi bu insanlar senede bir kere bile kalkıp gitmeleri kendi ülkelerine epey bir külfet yani. Epey bir meunet bu. Buna katlanamayabilirler. Ama aynı zamanda bugün şeyler var, internetler var yani burada. Görüntülü muhavereler, müzakereler, görüşmeler, konuşmalar imkanı var. Bu açıdan bir telefonla arama, bir elinizden öperim deme, saygını orada derinlemesine ifade etme, icabında bir mail gönderme, bir derinlemesine bütün duygularını ifade edecek şekilde bir mektup gönderme, İcabında imkan varsa şayet bir televizyonda kendini ifade etme, o imkanı da sana veriyorlarsa onların gönüllerini hoşnut etme, iyi olduğunu söyleme, iyi olduklarına dua ettiğini söyleme, gönüllerini alma, bunlar da o sıla adına yapılması gerekli olan şeylerdendir yani. Yani bir taraftan Arkadaşlarımız hizmetlerini yapmalılar, ara vermemeliler. Onda bir diğer taraftan da fakat bunu yapıyoruz, onu yapmasak da olur mülahazasına kapılmamalılar. O da yanlıştır. Öyle bir yanlışa düşmemeliler. Mutlaka onu da yapmalılar, onu da yapmalılar. Rabbimizin rızasını takip ederken, ihlasla istikamette hareket ederken, annenin, babanın, ondan sonra ninenin, dedenin, amcanın, dayının, teyzenin rızasını almayı da ihmal etmemeliler. Ailelerimizin içine balıklamasına, oymağımızın içine balıklamasına dalmalıyız. Elimizdeki şeyleri onlara duyurmalı, gönüllerimizin ilhamlarını onların içine boşaltmalıyız. Allah'ın izni inayetiyle birleri binler haline getirmeliyiz. Allah o sayede biri bin yapabilir. Temsille o mevzuda, halle, hep söylenen sözdür, halle halledilmedik hiçbir mesele yoktur. Temsille halledilmedik hiçbir mesele yoktur. Allah'ın izni inayetiyle. Ve hepinizin bunu yapacağına yürekten inanıyorum İnşallah Teala. Birleri bin yapmaya bak bakalım. Sılalarla ziyaret ederek, onlara karşı saygılarımızı ifade ederek, büyüklerin ellerinden öperek, küçükleri bağrımıza basarak, onlara iyi örnek olarak, insanlığın iftihar tablosunu, ordusuna yeni askerler kazandırmaya bakalım. Sılaya sıla herkesin yapabileceği bir şeydir. Ben size geldim hani, aynı zamanda şu hediyelerle geldim. Buyurun bir de bize bir çay içelim yani. Bir de bizim evimizi şereflendirin, evimizi tenvir edin falan dersiniz. Böyle mukabele olur bunlar yani karşılıklı olunca mukabele olur. Alışveriş gibi bir şey olur. Bu da güzel bir şey bence. Bu alışverişi ihmal etmemeli. Çünkü netice itibariyle hepsi hayır istikametinde atılan adımlardır. Bu hayır istikametinde atılan bir adım Allah bin adım yapabilir. Ama burada önemli bir şey vardır. Bir de yani siz hep gidiyorsunuz, hiç gelmiyor. Arkadaşlarımız bir beldede, ben beldenin de adını söylemeyeyim. Çünkü böyle tahminle iz sürersiniz, acaba şunlar mı filan dersiniz. Şimdiye kadar hep arkadaşlara tembih ettim ben. Herkesle temas içinde olun. Hemen her camiayla görüşün. Her hiziple görüşün. Ziyaret edin. Bayramlarda ziyaret edin. Yemeğe davet edin. Hep yanıma geldiklerinde burada hep sordum. Nasıl oluyor? Vallahi biz yine bu senede birkaç defa gittik, hiç gelmediler. Biz gittik yine gelmediler. Biz gittik yine gelmediler. Biz dedik yine demediler. Biz yedirdik yine yedirmediler. Biz içirdik yine içirmediler falan dediler bana. İşte önemli olan budur esasen. Yiğitçe tavır budur esasen.
Onlar gelmiyorlarsa yine gitmek lazım. Onlar katı sıla ediyorlarsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde bir tek kelimeyle entasile men kata'ak. Katı sıla yapıyorsa şayet esasen gerçek sıla işte odur. Senin yapman onu. Belki sılaya karşı sılada bir sevap kazanırsın veya on sevap kazanırsın. Ama katı sılada sıla yaparsan yüz sevap kazanırsın o zaman. Yine gelmiyorsa sen her şeye rağmen kırılsan da, dökülsen de, yüzüne bakılmasa da, istemiyorum, ne diye geliyorsun, niye zilime basıyorsun falan, neden bana telefon açıyorsun, neden internete e-mail gönderiyorsun? Sen hiç tereddüt etmeden bunları aynı zamanda birer donu olarak değerlendirerek, demek ki bunun tansiyonu şimdi şu seviyede, o zaman ben de şöyle bir üslup geliştirmem lazım. Yani onun her menfi tavrı, davranışı sen de yeni bir üslup geliştirmeye vesile olmalı. Yeni bir üslup geliştirerek, acaba bir de şöyle desem yumuşar mı? Bir de şöyle desem yumuşar mı? Bir de şöyle desem yumuşar mı? Hep arz etmişimdir, acizane, fakirane. İnşallah iştendir. İnsanlığın iftihar tablosu, insanlığın şer tablosu olan Ebu Cehil kapısına elli defa gitmiştir. elli defa mesajını ulaştırmak için. elli defa. elli defa kesretten kinaye. Yüz de gitmiş olabilir inanın. Yüz defa da gitmiş olabilir. Bu onun keremini, cömertliğini, fedakarlığını, istikametini itiraf etmektedir. Nitekim Muğire İbni Şube'ye diyor bir gün. Yine dini telkin ediyor ona. Yine vazifeni yapmak için mi geldin? Öbür tarafa gidersek yaptı derim ben diyor. Küstahça yine. Ayrıldıktan sonra Muğire İbni Şube Müslüman olduktan sonra naklediyor bunu. Vallahi ayrıldı gitti Efendimiz diyor. Bana dedi ki, vallahi biliyorum bu adam doğru konuşuyor, emin. Fakat şu Haşimiler var ya, Rifade bizden, yok efendim Sikaye bizden, yok kalkıp bir de diyecekler ki peygamberler, peygamberlik de bizden diyecekler. Ben sindiremem bunu. Benim maksum bunu sindiremez diyor. Böyle bir şey. İnsanlığın iftihar tablosu aşındırmış, onun eşiğini aşındırmış sürekli. Herkesin eşiğini aşındırdığı gibi aşındırmış. O sılayı tesis etmek için elinden geleni, elinden gelen her şeyi yapmış Allah'ın inayetiyle. O bizim gibi değil. O celbeden, o cezbeden, o toplayan, o herkese bağrını açan bir şefkat abidesi. Hemen birisi bize böyle az yüz vermediği zaman, niye geldin falan dediği zaman katı alaka edebiliriz. İşte o kendi ruh haletini, kendi karakterini orada, kendi mualla, mübeccel tabiatını aksettirmeli. Aksettirme adına entesile men kata'ake. Sen katı sıla yapana karşı da sılada bulunmandır diyor. Yiğitlik odur.
Er kişi işi odur bence. Her kişinin işini değil de er kişinin işini yap diyor. Muhammedi yolda sallallahu aleyhi ve sellem hareket et. Allah inayetini sizinle bizimle beraber eylesin. Vesselam. Allahümme ahsin akıbetena fil umuri kulliha ve ecirna min khizyi dünya ve azabil ahire. Allahümme akrir a'yunena binkişafil İslam fi kulli enhayil alem fi akrab akrab zaman ya Rahim ya Rahman. Vestakdimna fi hâzâ şe'n ve da' lenel vudde beyne ibadike fis-semâi vel ard vec'alna min ibadikel muhlisin, el muhlasin, el mülhemin, el râdin, el merdiyin, el safin, el muhibbin, el mahbubin, el mütevâti'in, el khâşi'in, el mütehallikine bi ahlakil Kur'an. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Zel Celali vel İkram, istecib davatina ve la tuhayyib recana ve la teruddena haibin ve in lem nekü ehlen ya Erhamer.